Herkese selam arkadaşlar. Car Cops oynayacağız. Car Cops galiba. Evet, öyle bir oyun oynayacağız. Ama bu düz ya, bir yatay yapalım. Bir deneyeceğim. Bir iki dakika bekleyelim. Arkadaşlar dönmüyordu. Şimdi hemen bakalım. Yüz aynı. Şöyle plakaya bakalım. Akçe şuradan bir in. Kilitlenme. Bu ne lan? Bunun sesini kapatsak mı acaba? Ya da açık kalsın ama biraz sesini kısalım. Sesini kısalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Benim yüz elli dolarım var kardeş. Ha, burada da ev yapabiliyoruz abi. Şunu şuraya al. Evet, tamam. Ayarlar oraya geliyorsun ben de. Şurada kal. Şurada sesi kapat. Evet, devam ediyoruz. Yanlışlıkla oraya bastım. Müziği kapatsak ne olur? Çok güzel. Müziği kapatalım. Şimdi hadi edelim. Biraz da sesini açalım. Ne diyorsun lan? Tamam. Güzel. Hemen arkayı açalım. Kapat. Tamam, temiz. Güzel. Ön tarafa bakalım. Plaka uyu. Uyuyor mu uyuyor. İsim Gargiç. Tamam, gidebilir. Tamam, bu geldi. Evet, buyurun. Ne diyor ya bu? Para verdi de, evet. Ön tarafa bakalım. Eşitleniyor. Hemen arkaya bakalım. Boş, tamam, temiz, gidebilir. Gidebilirsin. Ne dedin anlamadım. İngilizce konuşuyorsun da. Bu oyun güzelmiş arkadaşlar. İkinci, ikinci bölümünü de çekeceğim. Bundan no thanks diyelim hemen. Sesini kısalım. No thanks. Kaç liramız? dört dört yüz elli. Biraz daha biriktirelim. Buna basalım. bin lira. Bu ne lan? Valla en güzeli şu. Şu arkadaşlar, şu çok güzel. Evet. Valla bilmiyorum bu kim lan? Maç. Hmm. Bura boş, temiz. Kardeşim senin yüzüne bakmam lazım. Tamam, gidebilirsin. Temizsin. Tamam, ne öyle pis konuşuyorsun be kardeş? Gidebilirsin. Ne oldu lan az önce? Reklam çıktı, reklam çıktı, reklam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. No thanks diyelim. No thanks dedik. Bu ne bilmiyorum. Az önce ne oldu ya? Aa, bomba varmış. Adamda bomba varmış, bilmiyordum. Evet abla buyurun. Aa, yüz eşit. Plakaya bakalım. Oo, burada bir şey var. İn bakayım. Silah. Aferin, güzel. Tabi. Hadi. Git kardeşim. Git. Çabuk. At bunu hapishaneye.
Hemen bak. Yani hayır diyelim. Benim İngilizcem çok güzel değil, Türkçem iyi. Yüz eşit. Dermot ismi. Plaka da eşit. Bir arkayı açabilir misin kardeşim? Bu tarama. Bunun ne işi var sende? Bir kontrol edebilir miyim seni? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Başka ne tarz saklıyorsun sen? Hadi hapishaneye kardeş. Hadi hadi. Yallah habibi. Reklam çıktı oğlum lan. Devam ediyoruz arkadaşlar. dokuz yüz, dokuz yüz dolarımız oldu. Şimdi ne alsak bakalım. İnternette oyunmuş lan. Ben de interneti kapattım bir de. Hemen açalım interneti. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. İnternette oyunmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnternette oyunmuş ya. Bilmiyordum. Ben internetsiz zannediyordum. T V altı yüz dolar alsak mı? Ya da durun bir eşya alsak. Biz şurayı bir satın alalım. Verdik paramızı buraya. Güzel. Wallpaper. Şuraya da parayı verelim. Çok güzel. Kaç lira kaldı? üç yüz. Bed de var. Yatak yani T V de var. Şimdi aa, tamam. Burada kalan şu zemin kaç lira? dört yüz. Tamam. üç yüz, üç yüz dolarımız var. Home ne? Ha zaten evmiş home. Tamam. Ha, bu ne lan? Bu neydi lan? Evet tamam. Biraz daha yapalım. Niye arabayı parçaladık biz? Yine reklam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çok çıkıyor. Bu da internetsiz oyun değil. Hemen kaç lira oldu? dört yüz seksen. Şurayı bir ayarlayalım. Ayarlayalım. Aa, araba alabiliyor muyuz? Ara garaj galiba bu, evet. Sıfır dolarımız var. Evet, devam ediyoruz. Bu ne? Yürü git ya. Yalandan iş yapıyorlar bize. Next. Tamam. Nefes alamıyorum arkadaşlar. Böyle burnumu çekiyorum. Kendi hakkınızı helal edin. Şimdi dört yüz dolar var. Aa, ofis varmış bizim. Ha bak biz de buyuz. Bizim de şeyimiz ofis diye yazıyor da. İsmimiz Patrolman. Patrolman iki yüz elli dolar alıyormuşuz günde galiba. Tipimiz de ya yine internet arkadaşlar, hemen kapatalım.
Evet, devam ediyoruz. Reklam çok çıkıyor. Ads ne? Yani paralı, yani reklam çıkmasın. Ben sana para veririm miyim kardeşim? Evet, oyun devam ediyoruz. Ne diyorsun oğlum? Aa. Aa dur lan. Kız ölecek lan. Hayır, hadi yaşasın. Evet, çok güzel yaşadı. Yaşadı yaşadı, çok güzel. Ama dans yapma yine reklam oğlum, bu ne? Evet, devam ediyoruz. Çok reklam çıkıyor ya. Çok reklam çıkıyor. Lan. Heh. Bir yere bastık galiba yine. Evet. Elimiz başka yerlere çarpıyor ondan. Burada bir sürü reklam çıkıyor. Ha, şuraya versem mi biraz? Dur vereyim. iki yüz dolar kaldı. iki yüz dolar da vereceğiz. Şimdi bir tane arabamız olacak galiba. Şimdi bakalım ne çıkacak. Oğlum bu hapishaneden kaçmış. Hapishaneden kaçmamış mı? Şöyle bir arkaya bakın, hapishaneden kaçmış gibi gözüküyor. Kesin bu hapishaneden kaçtı ha. Ama oğlum bu adam az önce geldi. Hemen arka plakaya bakalım. Arka plaka. Lan dinamit var. Kes. Yanlış lan, kes. Kes. Oh be. Tutukla. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Bomba var arabanın içinde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi iki yüz dolar oldu. Şu arabayı açalım. Artık çok güzel bir araba var. Binebiliyor muyuz lan? Binemiyoruz. Şöyle top. Oo, Batman geldi. Batman. Batman ver lan. Bu kim? Dur bekle, şuraya bakalım. Plaka doğru. Bir araştırayım seni kardeşim. Tamam. Bomba. Silah ne var lan sen? Silah niye taşıyorsun oğlum? Reklam çıkacak, ondan bir videoyu durduralım. Devam ediyoruz. Reklam az önce çıkmıştı. Bu burada ne var? Oğlum bu Batman adam öldürecek lan. Git. Yürü hapishaneye. Hapishaneye yürü, seninle uğraşamayız kardeşim ya. Next. Oo, silah geldi. Silah geldi arkadaşlar galiba. Elektrik silahı geldi. Tamam. Yüz aynı. İsim E gelmiş. Oğlum bu kim lan? Oğlum arkada kim var? Oğlum o kimdi lan? Hemen tutuklayalım şunu. Yine reklam yine. Devam ediyoruz. Adam arkada şey taşıyor ya, adam taşıyor. Silahlı adam tutmuş. Kiralık katil tutmuş kardeşim ya. Bak.
Ne bileyim lan. Ay, yanlış şeye bastım ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok reklam çıkıyor. Ne oluyor anlamadım ben de. Back. Hemen devam edelim. Bu ablamız geldi. Mesela bu ben ben gidebilirim. Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
İngiliz.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.